Merhaba sevgili dostlarım, web geliştirme kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle hem bir compiler indireceğiz arkadaşlar, Visual Studio Code'u indireceğiz. Hem de ilk web sayfamızı bu vasıtayla kurmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta web compiler'ımızı, web compiler diyorum, compiler'ımızı indirelim, tamam mı? Sonrasında kodlarımızı ufak ufak yazmaya başlarız zaten. Visual Studio Code olarak internette veya Visual Studio olarak arattığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi visualstudio.microsoft.com'da geliştiricileri, araçları vesaire gibi geliyor arkadaşlar. Şu kısımda Windows için, macOS için ve işte Visual Studio 3 için de indirebilirsiniz arkadaşlar. Şöylece sağ taraftakini arkadaşlar indireceğiz. Mavi olanı indireceğiz biz. Biz ne olarak indiriyorum ben şu an? Windows olduğu için 64 bit olanını indireceğim arkadaşlar. Get Started dedi. Zaten indirmeyi başlattı arkadaşlar. Ben de zaten kurulu olduğu için indirmeyi başlatmayacağım. Siz otomatik olarak indirebilirsiniz. Zaten kurulumda da next next diyerekten kurmanız mümkün. Çok büyük problem sizler için oluşturmayacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Bu arayüz ile biz kodlarımızı yazacağız arkadaşlar. Ve çalışmalarımızı yine bu arayüz üzerinden gerçekleştirmiş olacağız sevgili dostlarım. Ayrıca Python gibi birçok farklı dilde de kod yazabilmeniz mümkün arkadaşlar Visual Studio Code üzerinden. Oldukça geniş bir platform, güzel bir platform. O yüzden hani kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer eğitimlerimde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Visual Studio Code'u açtığınızda bu şekilde bir ekran karşılayacak sizi sevgili arkadaşlar. Bu ekran üzerinden biz dediğim gibi Python gibi, html, css gibi kodları yazabileceğiz arkadaşlar. Şu an html üzerinde olduğumuz için sadece çalışmalarımızı onun üzerinden yapacağız. Bir yeni dosya açmamız lazım arkadaşlar. Yeni dosya açacağız. Hatta şöylece dosya aç diyelim arkadaşlar. Bir masa üstünde dosya açalım sevgili dostlar. Yeni dosya diyelim. Dil seçin diyor arkadaşlar. Bakın burada bir dil seçmeniz gerekiyor. HTML dilini seçiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere bir dosya bizler için açılmış oldu sevgili dostlar. Biz bunu çalıştır diyelim şöylece. Kaydetme yerine de bir bakalım arkadaşlar. Nereye kaydedeceksin bunu diyor. İşte masa üstüne gelelim arkadaşlar. Şöylece yeni klasör diyelim. Gelsin bu klasörümüz. Web geliştirme diyelim arkadaşlar. Kampı.
Şöylece burada da html kodlarımızı olacağı için html nokta html html çalışmaları nokta html dosyasını oluşturup kaydet diyelim arkadaşlar. Artık bu dosya içerisinde çalışmalarımızı yapabiliriz. Şimdi şunu kapatalım isterseniz. Bir klasör aç diyelim artık arkadaşlar. Masa üstünden klasörümüzü seçelim ve açalım. Şurada bakın klasörün içerisindeki oluşturanlara güveniyorum dedim. Klasörün içerisinde yer alan dosyaları da tek tek görebiliyoruz arkadaşlar. Burada mesela bir Python dosyası oluşturduğunuzda otomatik olarak o da buraya gelecektir. Gelin bir deneyelim isterseniz veya bir html dosyası, başka bir html dosyası oluşturalım. Bakın şu şekilde klasörü açtım. Mesela yeni diyelim arkadaşlar. İşte burada metin belgesi diyelim. Değiştireceğiz zaten. Html örnekleri nokta html dediğimizde ve enter dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz üzere bir dosya daha oluştu. Bakın buraya da hemen hızlı bir şekilde geldi arkadaşlar. Buraya gelip çift tıkladığınızda dosyayı açabilirsiniz bu şekilde sevgili dostlar. Aynı zamanda klasör içerisinde yeni dosyaları bakın buradan da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ilk sayfam nokta html dediğinizde arkadaşlar ve enter dediğinizde gördüğünüz üzere sayfayı oluşturmuş oldunuz arkadaşlar ve geldiğinizde burada da açılıyor. Kapatabilirsiniz. Otomatik kaydını yapacaktır zaten. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Mesela biz web geliştirme kampının içerisinde klasör oluşturacağız. HTML çalışmalarımızı tutmak istediğimiz bir klasör olsun mesela. Burada yeni klasöre tıkladım arkadaşlar. HTML dedim. Tamam mı? Enter dedim arkadaşlar. Ve ilk sayfam nokta HTML'yi bakın bunun içerisine sürükledim. Taşımak istiyorum dedim. Evet dedim arkadaşlar. Ve şimdi gelelim klasörümüze. Gördüğünüz üzere bir HTML klasör oluşturulmuş ve ilk sayfa nokta HTML dosyası da burada oluşturulmuş oldu arkadaşlar. Şunları silelim. Şöyle inelim arkadaşlar. İlk sayfa nokta HTML üzerinde çalışmalarımızı zaten yapacağız arkadaşlar. Şimdi mesela biz bu sayfayı çalıştırdığımızda nasıl bir işlem olacak? Örneğin diyelim ki YouTube diyelim. Şükrü <clears throat> Yusuf Kaya diyelim arkadaşlar. Ve CTRL S dediğinizde kaydedecek arkadaşlar dosyayı. Bakın CTRL Shift S dediğinizde farklı bir yere kaydedebilirsiniz. CTRL S dediğinizde otomatik kaydedecek veya buradan da kaydet seçeneğini kullanabilirsiniz. Şimdi kaydettiğimizde ve klasörümüze gelelim arkadaşlar. HTML içerisinde ilk sayfa.html'yi açalım sizlerle beraber.
Edge'den açalım diyelim. Şöylece tamamdır. Açtığımızda arkadaşlar şöyle bir ekran gelecek. İkinci ekrana geldiği için <clears throat> gözükmedi. Gördüğünüz üzere artık bir web sitesi açılmış oluyor. Hemen şöyle yarım ekran yapayım arkadaşlar. Şöyle yarım yapalım. Bakın tıkladığımda otomatik olarak burayı açıyor sevgili dostlar. Yeni sekme açalım. Gördüğünüz gibi burada artık ilk web site sayfamızı oluşturmuş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi içerisine tabii ki farklı çalışmalarla beraber biz göstermiş olacağız. Kodlarımızla beraber arkadaşlar çalışmalarımızı düzenleyebileceğiz. Şimdi VS Code'u tekrar açalım. Ben böyle bir şey yazayım. Daha sonrasında da şöyle diyelim. İlk web site sayfam diyelim arkadaşlar. CTRL-S dedim. Şu şekilde tekrar geldim arkadaşlar. Çalıştırdım. Şöyle bir sayfa açıldı. Bakın gördüğünüz gibi alt alta yazmama rağmen ne yaptı arkadaşlar? Yan yana yazdı. Bunun için bir şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. BR diyebilirsiniz. BR nedir? Bir boşluk ataması yapar. CTRL-S dediniz arkadaşlar. Sonrasında klasörümüze gelip tekrar açalım sayfamızı. Bakın gördüğünüz üzere artık alt satırı atmış. Bunun gibi komutları biz kullanarak arkadaşlar çalışmalarımıza devam edebiliyoruz. Şimdi başka neden bahsedebilirim sizlere? Bir bakayım arkadaşlar. Şimdi kodlarımızı inceleyebiliriz arkadaşlar. Sağ tık yapıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimizde bakın sayfa kaynağında görünen kodları burada bariz bir şekilde görebiliyoruz. Biz ne kodu yazdıysak burada da aynı şekilde çıkıyor. Yani yine incele ile beraber burayı görebilmeniz mümkün arkadaşlar. Bakın dediğim gibi head kısmı açılmış, body kısmı otomatik açılmış ve gördüğünüz üzere yine çalışmalarımızı burada göstermiş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi mesela örnek verelim arkadaşlar. Bir web sitesini açalım. Web sitesinin içerisindeki kodları otomatik olarak kendi sitemize, yani kodlarımıza ekleyelim. Example.com arkadaşlar, burada genelde verilen isim budur arkadaşlar. Şöylece bakın sağ tık yapıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimizde şu şekilde kodlar var arkadaşlar. Bakın kopyaladım ben bunu. Şu şekilde buraya yapıştırdım arkadaşlar. Daha sonrasında CTRL S dedim. Tabii burada farklı çalışmalar yapılmış. Onlar ayrı mesele ama kaydedik mesela. İlk sayfayı açtığımızda arkadaşlar artık kendi sayfamızda gördüğünüz gibi example domain olarak açılmış oldu. Kendi sayfamız aslında gördüğünüz gibi yine yeri belli. Mesela burada düzenlemeler yapabiliriz. İşte örneğin ne yazılmış, example vesaire yazılmış. Biz bunda değişiklik yapabiliriz arkadaşlar. İşte mesela burada yazı varmış. Example domain yerine diyelim ki YouTube yazalım. CTRL S diyelim arkadaşlar. Klasöre gelip tekrar açalım. Artık bakın burada YouTube yazdı. Veya şöylece tabii biz hani bunların tek tek nasıl yazıldığını göstereceğiz arkadaşlar ama sadece HTML kodlarını bu şekilde güncellemeler yapabilirsiniz diyelim. Bu bir web geliştirme kampıdır diyelim. Tamam mı? Şuraya da mesela kendi sitemizi koyalım arkadaşlar. HTTPS <clears throat> şöyle silelim. Nokta www.şükrüyusufkaya.com dediğimizde ve daha fazla bilgi için tıklayınız diyelim. Bunların hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bilgi için tıklayınız diyelim buna da. Ve tekrardan kaydettim arkadaşlar. Klasörü gelip tekrar açtığımda gördüğünüz gibi YouTube bu bir web geliştirme kampıdır. Daha fazla bilgi için tıklayınız. Eski sayfalar var ya, yenileme yaptığınız arkadaşlar eski haline gelecektir. Tamam mı? Yeni yeni tekrardan açmanıza gerek yok. Her değiştirdiğinizde, yenilediğinizde otomatik olarak gelecek. Mesela buna tıkladığımızda da şükrüyusufkaya.com'a gelmiş oldu arkadaşlar. Basit bir HTML kodu ve bu kodu gördüğünüz üzere bir web sayfasının içerisindeki mesela beğendiğimiz bir bölümü kendimize alıp sonrasında çalışmalarımıza ekstra eklemeler yaparak devam edebiliriz. Bu sadece örnek yani bunu göstermek istedim sizlere. Bu videoda ne yaptık arkadaşlar? Hem Visual Studio Code üzerinden biz HTML kodlarını yazabileceğimizi göstermiş olduk. Hem de bir web sayfası açmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstereyim. Sublime Text adında bir program var arkadaşlar. Genellikle bu da kullanılıyor web geliştirme üzerinde. Şayet şeyde sıkıntı yaşarsanız Visual Studio Code'da buradaki Sublime Text'i de indirebilirsiniz. Ben de indirip sizlerle beraber kuracağım. Bazı çalışmaları belki Sublime Text üzerinden yapabiliriz arkadaşlar. Kurulumu da çok basit. Hemen şöylece kısa hızlı bir şekilde kurayım sizlerle beraber. Sublime Text'i indirdiğinizi varsayıyorum. Şöylece şunu da indirelim. Şunu da indirelim. Şöylece şuraya alayım arkadaşlar. Çift tıkladığınızda kuruluma geçiyor direkt olarak. Şöylece geldi. Nereye kuracak arkadaşlar? C'ye kursun diyelim. Add Explorer Context Menu'ye eklesin mi eklemesin mi? Eklemesin şimdilik. Install dediğinizde kurdu arkadaşlar. Bu kadar yani. Çok da bir kompleks yapısı yok. Şu şekilde Sublime Text olarak aratayım ben de kendi bilgisayarımda.
Sublime Text'i arattım. Sağ tarafta arattım arkadaşlar. Şimdi size de ekrandan getireceğim. Şu şekilde arkadaşlar bir editör yine. Yine file deyip arkadaşlar open file dedikten sonra işte masaüstü içerisindeki ne diyelim şöylece web geliştirme kampının HTML klasörünü açabilirsiniz arkadaşlar. Dosya dedik biz orada, klasör dememiz lazımdı. Open folder diyelim. Yine masaüstü web geliştirme kampı HTML diyelim. Hatta direkt web geliştirme kampını açalım arkadaşlar. Klasörü seçtim. Bakın gördüğünüz gibi içinde HTML var. İçinde de ilk sayfam ilk sayfa.html kodunun olduğu çalışmada karşıma geldi arkadaşlar. Evet, temel olarak ilk sayfamızı kurup işte iki farklı editör üzerinden çalışmaları nasıl yapacağımızı göstermiş oldum arkadaşlar. Diğer videolardaki çalışmalarda bunlar üzerinden olacak. Yani burayı güzel bir şekilde anlamanız gerekiyor. Yine de anlamadığınız, kafanızı karıştıran bir yer olduysa da sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.